Bekle canım, geliyorum.
Evet Bay Seksana. Bopel'e varmak üzereyim. Evet. Dosyayı inceleyip sizi arayacağım. Hoşça kalın. Daha ne kadar sürer?
10 dakika.
10 dakika mı?
Bakın, birincisi benimle böyle konuşamazsınız. İkincisi, lütfen bana edep adap öğretmeye çalışmayın. Ben ne giyeceğimi, ne söyleyeceğimi, nereye gidip gitmeyeceğimi iyi biliyorum, anladınız mı? Fotoğrafa gelince, onun benim fotoğrafım olmadığını söyledim. Başkasının fotoğrafı.
Ne? Aman Allah'ım! Şimdi biz mi yalancı olduk? Bize yalancı mı diyorsun şimdi? Fotoğrafı bırak, şimdiki haline bak. Giydiğin kıyafetlere bak. Daha fazla bir şey söylememize gerek var mı ha? Ne dersiniz?
Evet, haklısın.
Haklısın tabii ki, doğru söylüyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Bakın, yanılıyor olmalısınız. Oturup sakince bir konuşalım.
Sen yanılıyorsun Dilşat. Böyle alçakça bir şey yaptıktan sonra gelinim bu mahallede kalamaz. Bu mahalle nezih insanlarındır. O burada kalamaz. Hadi kızlar.
Hadi gidelim.
Hadi evet gidelim.
Durun! Zoya benim müstakbel gelinim. Bu ev aynı zamanda onun da evi. Kimse onu bu evden çıkaramaz.
Müstakbel mi? Yani daha evlenmedi mi? Bu evde kalıyor öyle mi? Tövbe tövbe.
İnsan böyle bir kızı nasıl evinin gelini yapar? Bunun mahallemizdeki kızlara ve gelinlere nasıl etkileri olur? Bütün sepeti çürütmeden önce çürük elmayı çıkarıp atmak gerekir, anladın mı? Buradan gitmen gerekiyor. Hadi kızlar.
Evet hadi.
Bir dakika. Beni dinleyin. Bu kişisel bir mesele. Yani biz aile içinde halledebiliriz.
Raziye, senin evin bu mahallede. Mahallemizde böyle şeyler yaşanırsa çocuklarımızı kötü etkiler, biliyorsun bunları.
Raziye teyze, bu kız yüzünden bir sürü şey yaşadın. Ve şimdi onu mu destekliyorsun? Vicdanına kulak ver. Ve bu kız düzgün bir ailedense söyle.
Bakın, görüyorsunuz işte. Kendi ailesi bile onu onaylamıyor. Başka kanıta ne hacet var? Kızım, buradan git. Yoksa seni biz atacağız, anladın mı?
Bu ne küstahlık?
Hiçbir yere gitmiyorum. Lütfen gidin buradan.
Hadi kızlar.
Hadi kızlar, gidiyoruz.
Durun! Hey!
Hayır, durduramazsınız.
Bu ne böyle?
Hadi bakalım, git
Bırakın beni.
Durun!
buradan.
Bırakın
Durun dedim,
Anladın mı?
Bırakın kolumu.
durun!
Hayır, gidiyoruz.
Durun, bırakın!
Evet, gidiyoruz. Bırakın beni dedim.
Durun!
Hayır, lütfen bırakın dedim.
Buradan gitmen gerekiyor.
Hayır.
Hadi git buradan.
Durun. Hayır, durun. Gidiyoruz. Evet, durduramazsınız.
İstemiyoruz seni.
Lütfen bırakın.
Çık buradan artık.
Bırakın kolumu.
Atın şunu.
Bırakın onu! Size bırakın dedim, yoksa kadın olduğunuzu unutacağım. Bir de kalkmış, edepli olmaktan bahsediyorsunuz değil mi? Peki masum bir kızı sıkıştırırken edebiniz nerede? Utanmıyor musunuz?
Kesinlikle masum bir kız değil o. Edebimize leke sürdü. Ona bir ders verilmesi gerekiyor. Ne dediğimi anlıyorsun değil mi oğlum?
Edep ve adaba gelince, Bayan Faruki onları sizden daha iyi bilir.
Pek öyle görünmüyor. Nasıl bunu söyleyebilirsin he? Bugüne kadar kimse evimize dil uzatamadı. Neden biliyor musun? Çünkü kimseye bu şansı vermedik de ondan. Bu kız bugün onlara bu şansı verdi. Bütün bu tantana işte bu yüzden. Sen söyle, gelenek ve göreneklerimiz böyle kıyafetlere izin verir mi?
Bayan Faruki düzgün bir kıyafet giymiş. Kıyafetleri ne kısa ne de uygunsuz.
Eğer kıyafetleri düzgün olsaydı buraya gelmezlerdi o zaman. Kıyafetler çok önemlidir Asaf Ahmet Han. İnsanla ilgili ilk fikir kıyafetlerine bakarak elde edilir.
Bu kızı bu kıyafetlerle görünce herkes nasıl biri olduğunu hemen anlar.
Yeter Sıddıki Bey. Düşmanlıkta bile edep adap olur.
Sınırdan bahsetme Asaf. Sen bunları önemsemiş olsaydın, böyle kıyafetler giymesine asla izin vermezdin.
Bunlar onun kıyafeti, karakteri değil. Sizin yaptığınız hatayı ben de yaptım. Bir insanın kıyafetlerini karakteriyle karıştırdım. Bunu ben de yaptım. Ama suç kıyafetlerin değil. Suç düşüncelerinizin. Bir insana düşüncelerinizi zorla kabul ettirebileceğinizi sanıyorsunuz.
Her neyse. Bu sadece benim aşağılanmamla ilgili değil. Bu mesele hayatları üzerinde kendi kararlarını veren bütün kadınlarla ilgili. Söz konusu olan benim haklarım değil. Bütün kadınların hakları. Ve ben böyle bir hakareti asla kabullenmeyeceğim. Bir kadının gururu söz konusu burada, saygınlığı söz konusu. Ve bu benimle başlayacak.
Ülkemizde kimse kimseyi hiçbir şeye zorlayamaz, anladınız mı? Her kadının kendi hayatını yaşama hakkı vardır. Bundan utanıyorum. Kadın olduğunuzu ve bu şekilde başka bir kadına baskı yaptığınızı görmekten utanıyorum. Bu evde yaşamasına gelince, hepimiz neden şu anda bu evde yaşadığımızı iyi biliyoruz. Annem ve Bayan Faruki bu evde olduğu sürece onlara karşı hiçbir edepsizliği mazur görmeyeceğim.
Bu sessizlik hiç hoşuma gitmiyor. Ah. Neyse aslında daha iyi oldu. Biraz kafamı dinlerim ha. Hüneyra!
Adımı...
Bana yardım eder misin lütfen?
Teşekkür ederim. Gazete istemiştim.
Vacit amcaya söylerim. O sana gazete getirir.
Lütfen beni odama götürür müsün?
Vacit amca gazeteyle geldiği zaman seni odana götürür. Tamam mı?
Ferhan'a neler olduğunu söylemeli miyim? Bütün bunları ona nasıl anlatacağım? Ferhan birazdan dışarı çıkar. Bundan önce onunla konuşmalıyım. Ama Ferhan bana inanır mı ki? Ferhan, bugün
Bugün evde kalacağım Nikat. Doğru düzgün uyumak istiyorum. İyi uyuyamadım.
bir şey söylemediğim çok iyi oldu. Belki de bunların hepsi benim yanılsamam. Ferhan bu gece burada. Bu gece hiçbir şey olmayacak.
Ne kadar pervasızlar bayan. Başka birinin evine girdiler ve o evdekilere hakaret ettiler. Değil mi? Yani
Hayır Bayan Faruki. Bu ev bizim değil ve ben buradan gitmek istiyorum.
yine aynı şey. Onları görmezden gelerek sorunları çözemezsin. Onlarla yüzleşmen gerek Bayhan. Kalbim her şeyin değişip düzeleceğini söylüyor. İnan bana, gerçekten.
Her şey değişip düzelecek Bayan Faruki ama dünya değişmeyecek.
Baksana Bayhan, belki de elimizden geleni yapmadık. Bu dünyada kimse mükemmel değildir. Her iyi insanın bir hatası, her kötü insanın iyi bir özelliği...
Ah!
Bir dakika, iyi misin?
Hayır. Ah!
Göster bakayım.
Hayır. Ah! Bay Hunt, ah!
Nikat, sen bu saatte burada ne yapıyorsun? Ne oldu Nikat? Sen korktun mu?
Hayır, hayır. Uyuyamadım da dışarı çıktım.
Hadi, çok geç oldu. İçeri gel de uyu. Hadi.
Ben yine yanıldım mı? Yoksa biri mi vardı?
Al şunu. Önce ağrı kesiciyi iç.
Hayır, sürme, çok acıyor Bayhan. Ağrı kesiciyi aldım, iyileşecektir. Bayhan!
Bayan Faruki, sıcak bir şey alır mısın?
Hayır.
Soğuk bir şey.
Hayır.
Susmak için ne alırsın?
Ah!
Üzgünüm. Bayan Faruki. Bayan Faruki. Bayan Faruki.
Bayan Faruki, ayağın nasıl?
Ayağım iyi ama başım çok ağrıyor. Dün gece nasıl buradaydım? Başım çok ağrıyordu ve ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Acıdan kendinden geçtin galiba. Uyuman gerektiğini düşündüm. Seni rahatsız etmek istemedim. Üzgünüm. Affedersin.
Benim gitmem gerek.
Dikkatli ol Bayan Faruki. Ayağın... Ben sana yardım edeyim.
Şimdi de yüzünü saklamış. Nereye gidiyorsun bakalım? Yapmak istediğin her şeyi yaptın. Görüyorsun değil mi? Bak edep örtüsünün altında ne yapıyor sizin Zoya'nız?
Sen ne saçmalıyorsun?
Ben mi saçmalıyorum? Beni susturabilirsin Asaf. Peki ya insanların soracakları soruları? Bu kız nikah olmadan evin gelini gibi yaşıyor. Bu kadarına katlandım. Ama o burada nikah olmadan onun eşiymiş gibi yaşamaya başladı. Gördün mü Dilşat? Senin çocuk yetiştirmen böyle işte.
Şimdi senin...
Oğlun sanki kendi değil de ben bir şey yapmışım gibi beni suçluyor. Kendi evinde istediğini yapabilirsin. Ama bu ev düzgün insanlara ait. Bu kızı gelinin olarak almak istiyorsan, o zaman neden onları evlendirmiyorsun söyle bana. Bu kız daha fazla bu evde kalamaz. Beni anladın mı? Bu evde daha fazla kalamaz. İşte bu kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.